Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görev başındayız. Gördüğünüz gibi görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Hayvanları otlaklara bıraktık arkadaşlar. Onlar şu anda otluyorlar. Bizler de başlarında durmuşuz. Zana kızım her zaman üst kısımlarda arkadaşlar, böyle gözlemler etrafı. Yani bana 50 bin de verseniz arkadaşlar bu köpeği vermem. Çünkü bu köpeğin özelliği çok. Yani böyle bir köpek olduğu zaman o sürüye arkadaşlar ne kurt yaklaşabilir, ne o etrafta bir şeyler dolanabilir. Öyle özelliğe sahip yani. İddia ediyorum gerçekten, yani 50 bin bile verseler bu köpeği vermem. Bu bir dişi, erkek de değil. Yani dişi köpeğime bu parayı biçiyorum arkadaşlar. Hani o rakamı söylüyorum, o rakama bile vermem diyorum. O özelliğe sahip. Şimdi bir köpek bir sürüyü korumadıktan sonra arkadaşlar heybetli olsa, cüsseli olsa, bilmem şöyle olsa, böyle olsa yani benim gözümde hiçtir. Çünkü yani ben bu hayvanlarımı arkadaşlar bu köpeğime emanet ediyorum. Ondan sonra yani mükemmel bir şekilde koruyor, görevini yerine getiriyor. Yani böyle bir köpeği bulmak çok çok zor. Hani benim köpeğim olduğu için övmüyorum. Siz yani gerçek hayatta görseniz sizler de aynı fikirde olursunuz. Çünkü yani kurtçu özelliğiyle yani mesela kimse diyor ki şöyle kurtçu, böyle kurtçu da kurda saldırıyor mu gerçekten? Benim kızım gerçekten saldırıyor. Yani Zana saldırıyor arkadaşlar. Şimdi siz hayvanları bıraktığınız zaman o direkt böyle alan taraması yapar. Şöyle etrafı bir tarar. Gider ve en üst kısımda durur. Ondan sonra etrafı gözlemler. Acaba bir tehlike var mı? Bir sıkıntı var mı? Bunları hepsini gözlemler. Bak şu anda mesela ben aşağı indiğim halde o hala yukarıda görünmüyor şu anda, diğer tarafta. Böyle bir özelliğe sahip.
Yani kimsenin giremediği yerlere arkadaşlar ben köpeklerim sayesinde gidebiliyorum. Bugüne kadar bir sıkıntı da yaşamadık. İnşallah da yaşamayız. İçlerin bir kısmı aşağıda. Gel kızım gel. Geliyor. Gel zanam gel. Gel benim pırlanta köpeğim gel. Maşallah. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hayvanlar şu anda eve doğru koşuyorlar. Önlerini almam lazım. Kendinize iyi bakın.